Derya Bedavacı hanımefendiyi alalım. Burada Sercan Bey ben yapacağım burada. Tamam mıyız arkadaşlar?
Bir görüntü alacağım bir saniye müsaade et.
Bir görüntü Süs Derya Hanım.
Tamam başlayabiliriz.
Tamam mıyız?
Başlayabiliriz.
Evet, iyi akşamlar Derya Hanım, Asil Bey hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Harikayız. Ayakta Gazete ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, mutluyuz valla. Ödül alacağız bugün. Yine şarkımız için birlikte ikinci ödülümüz olacak inşallah.
Hayırlı olsun. Hı hı.
Heyecanlıyız. Güzel bir akşam. Ödüller bizi hep motive ediyor. İyi geliyor.
Evet. Harika. Albüm de çıktı. Nasıl geri dönüşleri, şarkılara geri dönüşler nasıl gidiyor? Konserler nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Yoğun konserler de çok yoğun bu ara. Hatta bu yılın bu yıl bayağı yoğun bir Ocak Şubat ayı geçirdik. Mart'ın e, Ramazan'a kadar olan kısmı da öyle geçecek. E, konserler olacak güzel. Ondan sonra inşallah yeni projeler de gelecek.
İnşallah Ramazan gelecek.
Evet.
Aynı zamanda dergi kapaklarındaki fotoğraflar da konuşuluyor Derya Hanım. Onlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya güzel bir çekim yaptık orada. Benim çok içime sinen, kendim çok iyi hissettiğim bir çekim oldu.
Hı hı.
Ee, dergide bütün e, çalışanlar, emek veren herkes e, o fotoğraflar için çok güzel bir birleşim oldu bizim için. Keyifliydi.
Devamı gelir mi peki şimdi? Çok da beğendik aslında. Asil Bey siz nasıl buldunuz fotoğraflarda?
Vallahi ben de çok beğendim ya. Hiç görmediğim şekillerde gördüm.
Hı hı.
Çok güzeldi. Çok beğendim.
Evet. Derya Hanım son olarak da geçtiğimiz konserde bir e, şarkı durumunda bir Galatasaray'a karşı bir hakaret söz konusu diye çıktı. Siz sosyal medyadan açıklama yaptınız ama bugün burada görünce onu da sormak istedik. Olayla ilgili ne oldu? Neler söylemek istersiniz?
Ya ben zaten hani açıklamamı e, Twitter'dan da yaptım. E, ama hani sizler beni tanıyorsunuz. Ben e, saygıya, nezakete çok önem veren bir insanım. E, gün sadece taraftar grubuna değil, ben benim yaşam tarzımda bu var zaten. Yani bu tarzda açıklamalarımda, yaşam tarzımda, konuşmalarımda e, insanlara gerçekten kırıcı olmamayı, nezaketli davranmayı ve gerçekten saygı çerçevesinde e, hitap etmeyi tercih eden biriyim. O yüzden orada da tavrım her zaman öyle oldu. Hiçbir zaman hakaretin, saygısızlığın hiçbir şeyin yanında olmadım. Hiçbir zaman da olmayacağım. Beni biliyorsunuz. Zaten diğer gereken açıklamaları da Twitter'dan yaptım. Ee, göz önünde olan insanların yaşayabildiği şeyler bunlar maalesef. İlk değilim, sonuncu da olmayacağım. Ama bir daha yaşanmamasını ümit ediyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Derya Hanım.
Sağ olun.
Çok kısa bir görüntü alacağım beraber.
Aha, şey fotoğrafı alacağım. Tabii tabii tabii. tabii.
Hemen bir fotoğrafı alalım.
Evet abi fotoğraf.